Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Sevgili kardeşlerim, bir ayeti kerimede Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor: Kim Allahu Teala'ya karşı gelmekten sakınırsa, Allah ona bir çıkış yolu ihsan eder ve onu hiç beklemediği yerden rızıklandırır. Talak Suresi iki ve üç. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor: Allahu Teala kulunun tövbesini kabul eder, rızkını genişletir ve ona bereket verir. Tirmizi. Ey rızıkların sahibi olan Rabbim! Rızkımızı helal ve bereketli kıl, evimizi huzurla, soframızı nimetle, gönlümüzü şükürle doldur. Bizi kazançta helale, kalpte kanaate, amelde berekete ulaştır. Amin. Cuma-i Şerifimiz tüm İslam alemine hayırlı olsun.